Anam biri yarim, İkisine hürmetim var. Biri anayam, biri yarim. İkisine hürmetim var. Biri anam, biri yarim. Ana deyip de geçilmez, o ana da seçilmez. İkisi de kıymet biçilmez. Biri anayam, biri yarim. İkisine kıymet biçilmez. Biri anayam, biri yarim. Birisi var etti beni, birisi yar etti beni. İkisinin bir derdi, biri anayam, biri yarim. Gerçekten.